Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Shadow Fight 2 oynuyoruz. Yani <clears throat> Gölge Savaşları 2. Aha. Aa, ilk düşmanımız geldi. Bu arada like atıp abone olup bildirimleri açma... Türkçeyi unuttum. Amına. Şerefsiz. Gel lan buraya. Hop. Amına amına amına. Kim kimi dövüyor şu an agam? Ana. Ben dövüyorum şu an. Hop. Amına koyayım. Arkadaşlar kusura bakmayın, küfür ettim yanlışlıkla. Gel lan gel gel. Gel bir şey yapmayacağım. Seninle birazcık oyun oynayacağım. Hop. Birazcık birazcık. Merak etme, seni öldürmeyeceğim. Oğlum. Lan combo yapıyorum lan sana. Hayırdır lan. Ana ben dövmüşüm. Lan kaybettim sandım. İşte budur ya. Kavga mı? Bir de. Bakalım. Bıçaklar olur işte. Bıçaklar aldım. Şimdi gidiyorum. Gel bakalım gel. He, ben bununla kavga edeceğim. Ana onunla etmeyecek. Adam hançerle dalacak bana. Şin. Adım. Bu nasıl ad oğlum? Gel lan gel. Seni bıçak. Senin canını biraz yakabilirim. Ulan. Ulan şeref. Ulan şerefsiz. Adam ben köşeye sıkıştırdı. Ah. Lan kim kimi dövüyor bilmiyorum ama gölge savaşlarında proyum. Allah! Kim kimi dövüyor? Ana ben dövüyormuşum. Amına ko. Amına ko mu? Vallahi. <laughs> Oğlum ben niye küfür ediyorum sürekli? İlk tur benim de agam.
Hop. Ananın. Seni şimdi oğlum bıçaklarım lan. Oğlum seni ben şimdi bıçaklarım lan. Seni bıçaklamayı lan. Am. Oğlum tamamen oyuna odaklandım. Amına koyayım. Tekmeyle neyle dalayım sana? Agam. Benimle dalga mı geçiyorsun lan sen? Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benimle? Bıçakçı. Bıçakçı Tolga. Birinci bölüm yeniden doğan kahraman. Bakayım. Yeniden doğan kahramana bakalım. Tabii ki. Tamam tamam. Bu ne? Oğlum benimle senden... <coughs> Pardon. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ya hadi ben sabahtan... Of! Of! Lan. Of ya! Ben telefonun ağzına sıçtılar yine. Ne kadar bekleyeceğim daha? Ya hadi. Yemin ederim şu an ekranı kıracağım. Telefonu sallayayım. İşe yaramadı. Ya niye işe yaramadı? Çok işe yaradı. En iyisi bir daha sallayayım. Hadi.
Ya hadi. Arkadaşlar sonunda oldu. <clears throat> Şimdi oğlum ben niye maymun meymun <laughs> Oğlum senin adın niye meymun? Adamın adı meymun. Oğlum ben buna tek atarım ki. Aa! Ağlıyorsun he? Oğlum ben seni tekmeyle döveyim lan, ne diyorsun sen? Hui! Gel lan gel am. Maymuncuk. Maymun. Oğlum şerefsiz. Şerefsiz maymun. Gel lan buraya. Maymunluk yap. Allah. Dövüyor beni adam. Sen kimi döveceksin he? Beni mi döveceksin? Çok beklersin. Hop. Boink. Boink. Om. Hop boink. Uf, ne yaptım lan? Aga. Edit yaparsınız artık değil mi ya? Ne yaptım ben? Max combo. Çok güzel. My. Profile bakalım. Öyle. Ha şimdi anladım. Ha öğrendim. Göster.
Dövüş. Bakayım. Ana! Geldi. Geldi bozayı. Tuğla mı? Hay sizin isminize tüküreyim lan. Geldi bozayı aga. Lan oğlum sen bir bozayısın, bozayısın, bozayısın. Bir bozayı tarafından yenilmeyi de. Hop boink. Ananın. Hop boink boink. Sen bir bozayısın, bozayı, bozayı, bozayı. Bozayıdan da yenilmemi beklemezsiniz he? Ha? Ha, anasını sikeyim. Tek yedim. Tek yedim. Kanki. Oy oy. Kanka vallahi ben adamı tekmeyle dövmem lazım. Hop hop hop. Hop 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 hop. Ananı. Abi ben yine tek yedim bu bozoydan. Kesel ve yarar mı? Aga. Oğlum ben çok az combo yaptım ama. Ya tamam. Kılıç. Güç. Lenmez. Bakalım. Oğlum ben kılıç alıyorum. Oğlum bu ne lan? Ne yapacağım ben bununla? Hadi bir turnuvaya edelim. Yemin. Bismillahirrahmanirrahim. Sen nesin lan? Ya gel gel ben seni bu moncukayla. Moncuk ne lan bunun adı? Al, lan. Oğlum şerefsiz. Allahu Ekber. Yenildim. Oğlum tekmeyle dövem lan ben seni. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Dövemezmişim. Hop. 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 Boing. Biraz da. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır lan? Sen kime bulaşıyorsun? <clears throat> 99. Yok. Asla. <laughs> Bir dakikadan sadece şey Shadow sadece 510 mu? Çok kasacağız. Ama oğlum iyi yat. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne yapacağım benim? Ham beni mi döveceksin? Gel gel. Sen kimi dövüyorsun lan? He? Sen kimi dövüyorsun lan? Mal öldü Dilek. Oğlum. İşte şu. Oğlum sen bana buldun ya. Sen benden kaç artık. Oğlum bir tekme de yere seni. Ana. Malın bıçağı gitti. Gerizekalının bıçağı gitti. Hop. Aman. Hop boy. Ya ben bu gerizekalıyı daha çok dövecektim. <clears throat> Ya ben bu gerizekalıyı daha çok dövecektim ama. Daha bana 300 lazım lan. Zormuş. <clears throat> Oğlum ismini sikeyim lan. Gel gel. Gel seni bir güzel döveyim. Hop. Oğlum şerefsiz. Hop. Oğlum aynı silah kullanıyoruz. Ana. Oğlum. Oğlum karıştırıyorum lan karakter. Yendim. Bak bu benim şu. Hop. Oğlum ben çok oğlum. Oğlum. Bu ne ya? Ya bu çok kolaydı abim. Abim daha ben bir tur daha oynayacağım. Oğlum. Aha duallo benim istediğim. Aha. Gel bakalım Ninja. Oğlum 2 3 bir şey kaldın diye adam mı oldun? Gel seni bir döveyim ben. Başlasana. Round 1. Ana.
Oğlum ne olmuş lan bana? Abi ben tekmeyle dövüyorum. Geri zekalı. Ağaca yapıştırdığımın geri Oğlum sen şimdi... Lan dur lan sen. Hop hop. Boing. Yapıştırma çe. <coughs> Yapıştırma çe. <coughs> Gel gel. Gel ben seni daha çok döveceğim. Ben seni daha çok döveceğim oğlum. Oğlum duvar. Lan dur sen dur dur dur. Dur lan sen dur dur dur. Dur lan dur dur dur. Yanıma yaklaşmayı dene bakalım. Hop. Lan olmak şeref. Olmak şerefsizlik yapıp durma. Olmak sıkı. Adam mega açtı hocam. Hocam adam mega açtı. Oğlum kim kime vuruyor fark etmiyorum bile ben. Hadi lan. Bu oyunun. Kimi? Oğlum kimin? Allah. Adam uçan çeçime attı. Hop. Gel lan. Hop. Ne oldu lan? He? Ne oldu oğlum? Oğlum ne oldu lan? Oğlum dur lan sen dur dur dur. He? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Beğenemedin mi oğlum beni? He? Beğenemedin mi? Lan yuh! Adam megayı adam. Hop. Hop hop hop. Hop hop. Allah kahretmesin ya. Yok abi ben troll. Ne? Ağlar bir dakika. Onu kabul etmemeliydim. Agalar çok üzgünüm. Hemen oğlum yine Ya yeniden ben sen gel gel. Seni Mojita'yla döveceğim. Mojita diyorum ona. <laughs> Mojita'yla döveceğim seni, gel gel. Gel oğlum gel. Oğlum gel lan. Gel lan gel gel gel. Dövmek istiyor canım, dövmek. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Korktun mu lan benden mi? Al. Onu. İşte o öyle vurmayacaktın kanka. Öyle vurdun mu ben çıldırırım. Beni çıldırtma oğlum. Bismillah. Hop. Hop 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 hop. Oy. Karnından. Hop boing. Ulan. Hop boing. Oğlum dur lan. Dur lan. Kötü oldu. Kötü oldu harbiden. Ne? Hop. Anasının ya. Oğlum ben bunu da kaybettim lan. Aga bak. Biliyor musun? Ya da ben artık tekme, artık ben Mega'ya dönebilirim. Hop. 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 Lan oğlum bir vurma. <clears throat> Ne zormuş lan o. Bir vurma lan. Bak sen, ama sen vurunca kötü oluyorsun oğlum. Oğlum ben vuramıyorum ki. <clears throat> Ölüyorum lan ben de burada. Ölüyorum lan. Ben niye kendime tokat attım? Olmayayım oğlum ben. Mağazaya girelim. Satın almak zorundayız. Almazsak yoksa paralanmaya devam edecektik. Oğlum bekle ama. Seni almadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Bakalım. Lan oğlum paralıymış bu da ya.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Diğer bölümlerin gelmesi için like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ama videoyu kapatmayı unuttum la.